2024 yılı Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerde Çatalca'da Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayı adayı olarak yola çıktım. İnsanlar niçin adaysın diye soruyorlar. Yapmak istediklerimiz şunlar. Arkamızda bulunan yer İsmail Ağa cemaatine ait bir yer. Çatalca Belediyesi'nin tarikatlara kucak açmasını gösteriyor. Yıllardır burada Çatalca insanı huzurlu ve mutlu bir ortamda yaşarken son 5 yıl içerisinde ülkedeki yapının yansımasından da kaynaklı Çatalca'da ciddi derecede tarikat akınlara başladı. Arkamızda İsmail Ağa cemaatine ait bir yer var. Burası kaçak bir bina. İlçe belediyesi buna izin verdi ve bunu yıkmasıyla ilgili yıkım kararını almasına rağmen Büyükşehir Belediyesi'ne havale etti. Topu üzerinden atmak adına. Çünkü artık kaçak dövüşüyor. Sayın Belediye Başkanı burada kendisini cumhuriyetçiyim diye göstermeye çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanına oynamaya çalışıyor ama aynı zamanda da AKP'nin o radikal İslamcı tutucu tarikat gruplarına da göz kırpmaya çalışıyor. Biz Çatalca'daki bu huzurlu ortamımızın bozulmasını istemiyoruz. İnsanlarımızın sokakta çıktıkları zaman birbirlerine selam veren ortamın tekrar yaşamasını istiyoruz. Türkiye'de mahalle kültürünün yaşadığı ender yerlerden biridir Çatalca. Çatalca'ya çıktığınız zaman sokakta gördüğünüz insanı tanırsınız, ailesini tanırsınız. Ama son zamanlarda bölgemize bu kaçak yapılarla gelen insanların kimliğinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bölgedeki demografik yapıyı bozuyor. Sokağa çıktığınızda artık o eski sevecen, tanıdığınız insan silüetlerini göremez oldunuz. Biz bunları istemiyoruz. Çatalca'da huzur istiyoruz. Huzur içinde adayız ve belediyeyi aldığımız zaman bu tarzda tarikatların yapmış olduğu bütün binalara karşı şiddetli bir şekilde cevap vereceğiz. Kaçak bina yapılmasına da sonuna kadar karşı çıkacağız.